Bilisimgaraji.com adresinden sağ üstte bulunan kullanıcı girişi düğmesine tıklayarak login sayfasına ulaşabilirsiniz. Sisteme giriş yapabilmek için okulu seçip kullanıcı adı kısmını doldurmalısınız. Okul seçiniz kısmından okulunuzu seçerek kullanıcı adı kısmına okul numaranızı yazıp ileri tuşuna tıklayabilirsiniz. Şifrenizi yazarak sisteme giriş işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Sisteme giriş yaptığınızda sizi böyle bir ekran karşılayacaktır. Sağ bölümde yer alan Duyurular bölümünde yöneticiler ve öğretmenlerin paylaştığı bilgilendirme mesajlarını görebilirsiniz. Orta kısımda yer alan Derslerim bölümünde atanmış derslerinizi görebilirsiniz. Liste düğmesine tıkladığınızda dersleri listeli bir şekilde görebilirsiniz. Kart düğmesine tıkladığınızda dersleri kart görünümü şeklinde görebilirsiniz. Ders kataloğu düğmesine tıklayarak dersleri kategorili bir şekilde görebilirsiniz. Görüntülemek istediğiniz dersin etkinliklerine ulaşabilmek için sağ bölümde yer alan Görüntüle düğmesini tıklayabilirsiniz. Açılan ekranda görüntülediğimiz ders ile ilgili etkinlikler listelenmiş bir şekilde gelecektir. İstediğiniz etkinliği açmak için ad bölümünde yer alan etkinlik ismine tıklayarak açabilirsiniz. Etkinlik ismine tıkladığınızda etkinlik görüntülenecektir. Etkinliği başlatmak için "Başlamak için tıklayın" düğmesine tıklamalısınız. Etkinlik içinde diğer sayfalara geçmek için ileri geri düğmelerini kullanabilirsiniz. Etkinliği tam ekran görüntülemek için genişlet düğmesine, etkinlikten çıkış yapmak için ise X düğmesine tıklayabilirsiniz. Açılan etkinliklerin ilerleme durumunu ve sistemde kalma sürelerini durum başlığı altında görebilirsiniz. Filtreleme yaparak etkinliklerle ilgili diğer materyallere kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Takvimi görüntüleyebilmek için sol taraftaki menülerde yer alan takvim düğmesine tıklayabilirsiniz. Takvim üzerinde öğretmenin tanımladığı ödev veya doküman teslim tarihlerini görüntüleyebilirsiniz. Duyuruları görüntüleyebilmek için sol tarafta yer alan menüden Duyurular düğmesine tıklayabilirsiniz. Duyurular bölümüne düşen mesajları üzerine tıklayarak görüntüleyebilirsiniz. Sağ üst tarafta yer alan zil düğmesine tıklayarak ödevlerin son teslim tarihini görebilirsiniz. Sağ üst tarafta yer alan kitap düğmesine tıklayarak derslerin ilerleme durumlarını görebilirsiniz.
Sağ üst tarafta yer alan Dünya düğmesine tıklayarak sistem dilini değiştirebilirsiniz. İlgili dersin %80'lik bölümü tamamlandığında o dersle ilgili sertifika otomatik olarak sertifikaların bölümüne düşmektedir. Sertifikalarını görüntülemek için sertifikaların bölümüne tıklayabilirsiniz.